Vak Vak T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz bu rengarenk balonlardan ne çıkarsa slime oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, bir önceki videoda Fatih abinizin yapmış olduğu hileleri ben de sizin gibi izlerken gördüm.
Arkadaşlar bu hileleri ben kesinlikle eğlence amaçlı yaptım. Ee, ama çok fazla yorum geldi. Ee, bundan sonra hile yapmayacağım. Size söz veriyorum arkadaşlar.
Söz veriyormuş bize. Bilmiyorum, inanalım mı bilmiyorum yani.
Bence inanın, benim sözüm sözdür.
Ben gerçekten görmüyorum, fark etmiyorum. Sizler takipte kalın. Sayenizde her şeyi öğreniyorum böylece.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu söyleyelim. Bu iğne ile arkadaşlar bunları batıracağız. İçinden çıkan burada kağıtlar var.
Patlatacağız.
Hatta birisinde sim var arkadaşlar. Her taraf sim olacak bence. Ee, <laughs> evet arkadaşlar.
Olursa eğer. Beceremedik hepsine sim doldurmayı.
İçinden çıkan malzemelerle slime yapacağız.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu sefer on dokuz tane balonumuz var. Yani bir kişi dokuz, bir kişi on balon patlatmış olacak. Buna nasıl karar vereceğiz? Yazı tura atacağız. Büyük kap kiminse büyük kabı alan kişi başlayacak.
O başlayacak. Yok.
Evet.
Hem büyük kap alacak hem de oyuna başlayacak.
Evet.
Vallahi güzelmiş bence.
Evet. <laughs> Evet.
Tamam.
Şimdi yazı mı tura mı Fatih? Sana soruyorum.
Yazı.
Tamam, yazı dedi arkadaşlar. Şöyle elimde çalkaladım parayı. Nasıl yaptım bilmiyorum. Şu an çok çok korkuyorum. Yazı mı dedin?
Evet. Yazı dedim. Açalım.
Tura, tura, tura.
Tura.
Yaşasın. Hem ben başlıyorum. Bir balon fazla patlatmış olacağım. Hem de
Evet arkadaşlar.
bu sefer bunu ben alayım, olur mu?
Tamam, olur. Başlayabiliriz artık.
Şimdi diyorum ki ilk başta şu simli balondan mı denesek?
Eyvah. Bence elinle tutma.
Dağılır mı simler bilmiyorum, deneyeceğim. Ama bir şey diyeceğim, bunun içine balon dökülmesin.
<laughs>
Bunları çekelim kenara. Kaplarımızı çekelim, patla, patlarsa.
Tamam, çekiyorum.
Çok korkuyorum.
Evet. Oh.
<laughs> Evet, her yere simler döküldü gördüğünüz gibi.
Ben de çok korktum.
Ben gözümü kapattığım için göremedim ne olduğunu.
Evet.
Sim.
Sim, o kadar uğraştın, uğraştın.
İnanamıyorum, simli balonun içinden sim çıktı.
<laughs>
Nerede şeyimiz, simimiz? Ha, şurada.
Simler orada, nasıl alacağız onları da bilmiyorum açıkçası.
Evet, onları almak da gerçekten büyük bir marifet olacak bizim için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simim şu anda elimde. Ve döküyorum hepsini. Sıra Fatih abinizde.
İnci gibi bir şey oldu.
Lütfen dikkatli ol, tamam mı? Şunu çekeyim kenara. Çünkü balon patlayınca parçaları gelir.
Evet arkadaşlar, hangi bu yeşil çok büyükmüş.
Şunu da alalım.
Evet, patlatıyorum.
Hadi artık.
<laughs> Patlamadı, tutmam gerekiyor. Eyvah arkadaşlar.
Lütfen patlat hadi.
Evet. En sonunda patlattım ve içinden turuncu, bakalım ne var. Evet. Mor ve sarı metalik boya.
Ya böyle bir şans yok ya.
Mor ve sarı metalik boya.
Evet.
Şöyle mor ve sarıyı alacağım.
O dökerken ben patlatıyorum.
Mor ve sarıyı aldım. Şu moru patlatacağım. Ay ta nereye gitti kağıt.
Oo, kağıt buraya fırladı.
Evet. Yalnız benim burada bir de şeklimi görseniz keşke patlatırken tipimi.
Mor. Mor ve sarı piril.
Piril. Evet arkadaşlar, bu konuyu çözüyoruz. Bu bir kamu spotudur. Bu videoda bu problemi çözüyoruz.
<laughs>
Piril yazıyor ve ben piril dökeceğim bu sefer.
Evet, pirille biz e, bulaşık deterjanını karıştırıyoruz sürekli olarak.
Her seferinde. Çünkü ikisi de bulaşık deterjanı aslında, bu Fatih abinizin hatası.
<laughs>
Piril de bir bulaşık deterjanı, diğeri de bulaşık deterjanı. Piril arkadaşlar. Gerçekten piril yazıyor ve ben piril döküyorum.
Evet, bu moru patlatacağım arkadaşlar ben de. Süper. Harika bir patlatma oldu. Duş jeli. Duş jeli.
Evet, yeni malzemelerimiz var. Şundan vereyim sana istersen.
Evet, duş jeli. Bakalım.
Ben de alabilir miyim iğneyi? Şu boşları da çıkaralım bu arada. Şöyle ortaya dizelim.
Tabii bu senin.
Ee, ben şunu patlatayım bari önümden.
Gitsin diyorsun.
Ama her yere bir şey düşecek diye korkuyorum.
Yo, düşmez. Oh.
Of, çok korkuyorum.
Çok korkunç.
Deniz kumu.
Deniz kumu.
Evet.
Bakalım. Deniz kumunu çok seviyor arkadaşlar.
Hep bana çıkıyor ya. Hep bana çıkıyor.
Yo, bir önceki bölümde de bana çıkmıştı. Ben de
Tamam. Hadi Fatih.
patlamıyor. Böyle patlamıyor.
Şu an <laughs> elimde.
<laughs> Kağıdımı alabilir miyim?
Bana doğru uçtu resmen.
Evet. Mısır nişastası.
Evet arkadaşlar, bu arada bu şişenin içinde gerçekten mısır nişastası var. Soranlar olmuş.
Pudra bitmişti.
Biz biten pudranın yerine mısır nişastası doldurduk çünkü.
Daha kolay boşaltabildiğimiz için böyle.
İğnem nerede?
Evet, bayağı bir döktüm. İğne burada. Bu malzemeyi de buraya koyuyorum.
Şu sarıyı patlatacağım. Patlatırken ben burada ölüyorum. Büyük strafor. Çok şanslıyım.
Eyvah. Eyvah, hangi renk peki?
Turuncuyu istiyorum bu sefer. Şuradaki, şurada. Tam şurada. Evet, bu kırmızıymış arkadaşlar. Fatih'le bir türlü rengi konusunda anlaşamıyorum ben. Sen patlatabilirsin.
Ben şuradaki maviyi patlatacağım. Güzel gözüküyor. Evet. Haydi bakalım ne çıkıyor.
Bu arada iki tane boyamız vardı. Umarım diğeri bana gelir.
Eyvah.
Arap sabunu.
Arap sabunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Kıvamı güzel olmuyor bununla.
Şu yan moru patlatmak istiyorum. Ve açıyorum. Jöle. Jöleyi alabilir miyim? Ta orada.
Çok güzel. Jöle senin.
Sen de Arap sabunu dök.
Evet, kaşık alabilir miyim oradan?
Hadi bu sefer bol dökeyim jöleden bari.
Jöle güzel yapıyor bence.
Bilmiyorum. Evet Fatih, sıra sende.
Ben de mi?
Aynen. Ben patlatayım mı senin yerine?
Hayır tabii ki de. O benim şansım. Buradaki ben morlara bayılıyorum.
Hadi tek seferde patlatsın, dayanamıyorum.
Evet. En sonunda <laughs> patlattım. Bakıyorum. Su.
Çok şanslısın. Ben yeşil patlatacağım.
İki turdur. Oh.
Kağıdım nereye uçtu? Buraya.
Çok güzel malzemeler geliyor bana.
on numara beş yıldız. Çok şanslıyız. Bir boyayı Fatih abiniz kaptı ve diğer boya benim.
Neymiş o boya peki?
Pembe ve mavi gıda boyası.
Hem de gıda boyası.
Aynen.
Pembe ve mavi karışınca ne olacak ama? Arkadaşlar çok komik bir şey oldu.
Ne oldu?
<laughs> Mavi gıda boyası yok. <laughs>
Hayır var. Evde var. Diğer taraftan getirebilirsin.
Toz ama onlar.
Hayır, suyu da vardı. Sıvısı da vardı.
Tamam, hemen getiriyorum hemen.
Getirir misin? Evet, maviden damlatıyorum arkadaşlar. Dam ay, pembeden, çok pardon, mavi dedim. Üzerine de maviden döktüm.
Evet, ben pembe patlatıyorum. Oo, çok acıdı elim. Bu sefer acıdı.
Ta oraya gitti. Pembe straforun arkasına <laughs> düştü.
<laughs> Hemen alıyorum.
Çok merak ediyorum neler yapacağımızı.
El sabunu.
El sabunu.
Bunu da karıştırmayalım.
Ben bu sefer de yeşili patlatacağım.
El... Çok hızlı patlattım. Bu da el sabunu arkadaşlar. Yanlış değil değil mi el sabunu?
Doğru döküyorsun. Ya inanmıyorum ya.
Pas. Süper. En başta zaten sen bir tane fazla çekmiştin. Onu şu anda ödeşmiş olduk.
Bakalım öyle mi olacak acaba?
Sarının içerisinden piril.
Hayır hayır. Piril.
İki sefer mi piril yazdın?
Yazmışım demek ki.
<laughs> Doğru piril değil mi bu arkadaşlar?
Evet, piril.
<laughs> Tamam.
Turuncu patlatacağım.
Evet.
Evet, şuradan yeşil.
Yeşil.
Evet. bir sıfır önde başladım. İki kere pas vardı. İkisi de bana geldi.
Çok güzel. Ben hemen şu büyük kırmızıyı.
Ya bir tane bingo vardı. O kime çıkacak acaba?
Bingo demek ki sonlara doğru.
Hayır bu ol-
Bingo. <laughs> Bingo, bingo, bingo.
Gerçekten çok şanslısın bugün sen.
Evet arkadaşlar, ben de büyük strafordan dökeceğim.
Bu hilesiz bingo arkadaşlar.
Şimdi bu sarıydı. Ee, pembe var mı? Küçük. Küçük mavi köpüklerden dökeceğim. Küçük mavi köpüklerden.
Mor var orada, sarı var, mavi mi dökeceksin?
Sarı. O zaman yok yok.
Sen bilirsin. Dök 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 dök. Gel, hayır hayır, seçtin artık.
Hayır hayır, seçmedim daha. Pembe dökeceğim.
Ben patlatayım bari şunu.
Bebek şampuanı. Nerede bebek şampuanı? Ta şurada Fatih. Sen bana verebilir misin?
Tabii ki bebek şampuan senin. Bu seferki çok ilginç slime'lar olacak bakalım. Çok değişik böyle.
Sıra sende. Hangisini patlatacaksın söyle, ben de diğerini patlatayım o arada.
Evet. Ee, ben bunu patlatacağım. Şöyle önüme alacağım. Ve kağıt nerede?
Şuraya yere düştü.
<laughs> Açıyorum.
Kar spreyi.
Kar spreyi. Kar spreyi.
Evet, bu da benim son balonum.
Evet arkadaşlar, şimdi köpükler her yere.
Şuraya uçtu. Hadi lütfen güzel bir şey çıksın.
Oh!
Küçük strafor.
İki tane strafor çıktı sana ya.
Sen her yeri batırdın.
Ben yine her zamanki gibi batırdım.
Şu an bir ekranın haline bakın yani gerçekten.
<laughs> Batırdık, her yer battı arkadaşlar.
Şimdi ben de pembeyle mavi boya vardı. Turuncu, ya kırmızı strafor var. Küçük strafor da bari pembe mavi. Ee, maviden dökeyim hadi.
Tabii veriyorum. Buyur.
Çok saçma bir slime olabilir şu an. Hiç bilmiyorum.
Evet, şöyle ayarlamamızı da yapalım. Güzelce slime'larımızı karıştıracağız arkadaşlar. Ben başlıyorum karıştırmaya.
Tamam, sen başla, ben de geliyorum.
Zaten balonlarımız bitti. Bu neden bu renk oldu?
Fatih. <laughs> Ya.
Neden kahverengi oldu bu?
Sen ne renkleri karıştırdın?
Morla sarıyı karıştırdım.
Demek ki o renk oluyormuş.
Eyvah eyvah eyvah.
Ben de pembeyle maviyi karıştırdım ve şu an mor oluyor.
Arkadaşlar. <laughs>
Yaşasın. Şunun güzelliğine bakın. <laughs> Fatih.
Nasıl böyle oldu arkadaşlar? Bir fikriniz var mı sizin?
İki renk karışımı şansına öyle denk geldi yani. Ben ne yapabilirim?
Bence içerisine eklediğim bir...
Dört renk bir kişiye de gelebilirdi biliyorsunuz arkadaşlar. İki kişi de boyayı ikisini de mesela Fatih çekseydi. Evet, şu an benim ya gerçekten çok eğlenceli bir şey olmadı mı bu?
Yani
Mavi, mor ve kırmızı köpükler muhteşem gözüküyor şu anda.
ben hiç eğlenmiyorum şu anda, emin olabilirsiniz ama kıvamıyla sizlere güzel bir slime yapacağım artık.
Fatih abiniz yıkıldı, yıkıldı.
Önce bir toparlamalıyım bu slime'ı.
Bence çok güzel gözüktü arkadaşlar. Yani kahverengi olmadı bence bu.
Evet, şu an pembeye döndü biliyor musun?
Pembeye döndü. Oynadıkça da çok daha güzel olacağını düşünüyorum.
Çünkü pembe köpükler boyasını verdi.
Bakın.
Evet arkadaşlar, yoğun strafordan
<laughs> Ablanızınki çok tuhaf oldu.
çok güzel oldu ama çok straforlu oldu. Evet arkadaşlar, kimin slime'ını beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen.
Benimki böyle pearl oldu. Yani inci bir slime oldu aslında.
Çünkü inci boya döktün sen zaten.
Evet, şu anda gayet şansım döndü bence arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu slime.
Bence benimki de çok güzel oldu.
Seninkinde ne ararsan var slime oldu <laughs> gerçekten.
Çok böyle bol köpüklü falan oldu. Çok ilginç oldu.
Bakın şöyle.
Evet, şu an köpükler o kadar çok ki dökülüyor, tutamıyorum elimde gördüğünüz gibi. Bakalım bu videoda challenge'ı kim kazanacak? Gerçekten merak ediyorum bunun sonucunu. Çünkü çok ilginç oldu.
Tamam.
Sonuçlar ilk defa bu kadar ilginç oldu. Hiç emin değilim yani şu anda kimin galip geleceğinden. Senin bir fikrin var mı Fatih?
Yani şöyle açıkça konuşayım. Hani yan yanlı konuşmuyorum, evet.
Ama rengi muhteşem oldu benim slime'ın.
Renkli, senin rengi güzel gibi oldu ama benimkinin hem kıvamı hem de şu pearl olması, inci gibi olması çok güzel oldu.
Benim de inci gibi.
Seninki galaksi gibi oldu. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bakalım ne yorumlar gelecek. Hepiniz çok seviyoruz arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.